Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün on dört Ağustos Çarşamba. Evet, sıra yengeç burçlarında. Şöyle kartımızı seçtik. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, sabah çekiyorum, öğlen on ikiye de yetiştirmeye çalışıyorum. Her gün öğlen on ikide yayınlarım oluyor arkadaşlar. Sırası gelen arkadaşlar izleyebilirler. Evet, yengeç burçları ve yükselen yengeçler, sizin için kahve içtim ve ben enerjimi de bıraktım. Üstüne de her zamanki ritüelimizi yaptık. Şimdi şöyle bir fincanın içini göstereyim ama ondan önce yükselen yengeçlere bir iki kelamım olacak. Şöyle bir bakın iyice siz. Evet. Şimdi yükselen yengeçlerin biraz farklı oluyor arkadaşlar. Ufak bir şey. Onlar için de yapayım. Aranızda vardır yükselen yengeç olanlar. Evet, yükseleniniz yengeçse en belirgin özelliğiniz gizliliktir. Tam anlamıyla saman altından <laughs> su yürütürsünüz. Gülüyorum ama yani bu da doğru. Sürekli karar değiştirirsin. Sessiz ve sakin görünürsün. Ancak sabırsız ve de bazen katı davranışların vardır. Ani sinirlenirsin. Başkalarının fikirlerinden de faydalanırsın. Adaptasyon yeteneğin çok gelişmiştir. E, uyum yeteneğin çok iyidir. Bazı konularda e, yeteneklerin inanılmaz derecede gelişmiştir. Ünlü olmayı, e, servet sahibi olmayı ve onurlu olmayı seversin. Çok güzel bir e, kişilik yapısı. E, doğduğun yer, tarih ve saate göre hesaplayabilirsiniz arkadaşlar yükseleninizi. Bunu Google'dan da bakabilirsiniz. Evet, bu arada her gün videolarımda on iki burç var zaten. on ikisinin de yükselenlerinin böyle açılımını da yapacağım arkadaşlar. Evet, bir yolunuz var. Dolambaçlı bir yolunuz, temiz bir yolunuz. Siz de gördüğünüz gibi. Evet. Vallahi şurada, <laughs> vallahi de dedim ama çünkü çok temiz çıkmış. Siz de görüyorsunuz. Ee, kanatlarınızı açmışsınız. Temiz bir yere doğru uçuyorsunuz diyeyim. Arkanızda da bir kadın e, gücü var, figürü var. Destek oluyor. Çok güzel bir şekilde temiz bir şeye adım atacaksınız. Evet, atınız da çıkmış, şaha kalkmış. Muradınız e, gerçekleşecek ve e, çok e, yüksek mertebede gerçekleşecek, öyle söyleyeyim. Temiz bir haberiniz var burada. E, kalbinizde bir e, iki bir şeyler var, e, takıldığınız, düşündüğünüz, işle alakalı olma ihtimali çok yüksek. Çünkü etrafında iş şeylerini görüyorum arkadaşlar. Evet, yollarınız da var.
Evet, çok da idealist bir e, yapın var. Bu nedenle de böyle biraz hayal dünyanda sıkışıp kalmışsın. Çok da evcimensin, şefkatlisin. Ancak e, duygusal olarak iniş ve çıkışların çok oluyor. E, bir kişiden gelecek yardımla veya tavsiyeyle hayatını yönlendireceksin. Bu kişiyi gözünde biraz büyütüyorsun da diyeyim. Hatta hatta had, haddinden fazla da değer veriyorsun. Bu kişi yengeç, akrep veya balık burcundan olma ihtimalini de e, söyleyeyim. E, bir düşünceye fazlaca kendini kaptırmışsın. E, seni olumsuz etkileyen, hatta sömüren biri var. Bu kişiyi sen biliyorsun diyeyim. Bu konu her neyse seni senden almış. Bunu değiştirmen gerekiyor. Sen anla bunu. Evet. Bir değişim yaşayacaksın. Ee, tüm kafa karışıklığın ve negatifliğin gidecek. Adımlarını böyle daha kararlı bir şekilde atacaksın. Evet, bir grupla da e, çalışman olacak. E, sorumluluk alacaksın. Ve bu sana ummadığın başarıları getirecek. Evet, bir kuş da çıkmış burada bir tane. Yakın zamanda birisi sizi ziyaret edecek. İyi ve hayırlı bir haber getirecek. Evet, hanenize girecek para ve e, mutluluk da var diyeyim. Burada çünkü ördek çıkmış. Daha açıkçası şöyle söyleyeyim. Ailenin mutluluğu diyeyim. Evet, e, burada bir de zürafa görüyorum arkadaşlar. Sizi suistimal etmek isteyen insanlara karşı biraz dikkatli bakın. Çevrenizi şöyle bir e, gözetin diyeyim. Evet, şimdi dileğinizi tutun bakalım. Siz, ben bir tabağınızı çevireyim. Bir de tabağınıza bakalım. Evet. Dileğiniz hedefe hiç e, şaşırmadan gidiyor arkadaşlar. E, uğurlu da bir şey. Çünkü orada nal gibi bir şey de gördüm. Arkasından daha başka şeyler de gelecek. E, verimli de bir şey. Şurada gördüğüm kadarıyla. Destekli de. Haberi de yakındır. Bakın şurada kuş çıktı. Ağzında da haberi çıktı. Evet. <clears throat> Şöyle tabağınız bir yerleşsin. Ay, her gün sıcaktan şikayet etmek istemiyorum ama sıcak biraz etkiliyor arkadaşlar. Haliyle de yaş itibariyle de gözlük kullanıyorum. O da biraz daha da sıcak ediyor. Evet. Evet, uzaktan e, güzel bir haberiniz gelecek. E, aynı zamanda güzel bir insanla da e, tanışabileceğinizi söyleyebilirim. Çünkü kaplumbağa çıkmış.
Evet, bu aralar böyle angarya işlerle uğraşmak durumunda kalabilirsin. Ee, ikili ilişkinde e, yanlış anlaşılmalara dikkat et, iletişim sorunu olmasın aranızda. Evet, evliysen de e, geçmiş konular açılabilir. Eşinizin problemleriyle ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Yani ilişkinizle ilgili net kararları biraz öteleyin diyeyim ben size. En azından hani bu Ağustos ayını çıkarın, bu sıcaklar gitsin, en azından daha sağ salim düşünürsünüz. Ondan sonra masaya yatırın. Yani istesen de istemesen de bununla yüzleşeceksin. Yani üstü örtülü meseleler ortaya dökülecek diyeyim. Kontrolünüzün dışındaki olaylara karşı e, sabırlı ve esnek olursan bu krizi diyeyim e, hafifçe atlatabilirsin, öyle söyleyeyim. Evet. Şurada bir yeni oluşum var. Bu artık şimdi bu arkadaşlar kolektif bir açılım. Ee, şimdi direkt bir kişiye bakmadığınız için uyan enerjileri alın. Mesela ben burada bir e, hamilelik görüyorum. İnanın o kadar temiz çıkmış ki yanında da göz aydınını görüyorum. Şurada yaklaştırıp bakarsanız görürsünüz. Şimdi bekar birisi diyebilir ki ya ne hamileliği arkadaş. Ama öyle değil mesela. Eğer bekarsan da e, bunu yeni bir oluşuma e, şey yapabiliriz yani. E, hamilelik olsun, bebek olsun yeni bir oluşumun müjdecisidir. O yüzden üstünüze uyan enerjileri alın, uymayanları da evrene sallayın gitsin. Şimdi bunu da bir açıklamış olayım ben size. Evet, burada bir çark e, görüyorum. Bu da neyi anlatır? Başarılı ve verimli bir döneme gireceğinizi, daha iyi ne yapabilirim diye düşüneceğinizi söyler. E, her bakımdan çok iyi bir dönemde olacağınızı söyler. Evet, bir de minicik bir böcek görüyorum. Ee, kendine verdiğin sözleri tutman gerektiğini unutma ve iç sesine kulak ver der bu da arkadaşlar. Evet, e, maddi konularda fırsatlara çok açıksın. Yeni iş ve ek gelir fırsatları ayağınıza gelecek. Sadece bunu değerlendirmeye çalışın, öyle söyleyeyim. Ayrıca da bir evet resim gibi bir şey görüyorum burada. Ben sessiz ve maneviyatının güçleneceği zamanlardan da geçeceksin önümüzdeki süreçlerde. Evet, biraz da tutumlu olmaya davet ediyor sizi. Hesabınızı iyi yapmaya çabalamalısınız der. Evet, konunun ve olayların dışında kalmış bir insan da görüyorum ben burada. Artık bu insan her kimse sizin hayatınızda, siz bilirsiniz bunu. Evet, yanlış yapmamak için böyle inceleyip sık e, döşüyorsunuz diyeyim. Hata yapma lüksünü kendinizde görmüyorsunuz. Yani doğruyu arıyorsunuz. Kalbinizin sesini dinleyin. En doğru sesi o verecektir size. Evet, üç kişiyle bir konuda böyle bir fikir birliğine varacaksınız.
Ee, evet. Geriye bakmayın, önünüze bakın, olanı kabullenin diyen bir işaret de görüyorum ben burada arkadaşlar. Evet, görevlerinizi yerine getirmiş, iyi geri dönüşler almış olsanız bile e, aradığınızı sanki bulamamış gibi hissediyorsunuz. Yani bunu, tüm bunlar bir böyle bir kenara itip e, değişikliğe gitmek de isteyebilirsiniz. Evet, temiz güzel bir yolunuz daha çıktı burada arkadaşlar. Hatta adımınızı atmak üzeresiniz. Ee, bunun kararı, planı çok yakın zamanda yapılacak. Evet, iki kişi de böyle e, size destek oluyor yine burada gördüğüm kadarıyla. Genel olarak kısmetiniz çok açık bir dönemdesiniz. Burada çünkü çok güzel e, e, balığınız çıktı. Ayrıyeten de e, biraz dikkatli olmanızı da uyarı veriyor burada. Timsah çıkmış arkadaşlar burada. E, dost bildiğiniz insanlara, tabii hepsine değil de bazılarına dikkat, dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, içinizi döküp rahatlayacaksınız burada. E, şişe gördüm çünkü. Hatta e, şişeyi görüyorsunuz burada, görüyor musunuz? Şöyle kameraya baksam, evet görüyorsunuz. E, sevinç gözyaşlarını da hani bunu rahatlamaya yoruyoruz. Bir de göz aydınınız var arkadaşlar. Evet, fincanınızı şöyle bir kaldıralım. Şeyinize bir bakalım, kartınıza ne çıkmış arkadaşlar. Evet, yeniliklere davet eden bir kart. Değnek ası çıkmış. Şöyle karşınızda dursun. Durdurabilirsek kayıyor genelde. Evet, durdurduk. Evet, değnek ası neyi anlatır arkadaşlar? Ee, yeni bir yol izlemeye, yeni fikirlere motive eder. Ee, dolayısıyla ilham verici bir karttır bu. Aklınıza, fikrinize uyan yeni fırsatlara çok açıksınız. Atacağınız adımın e, doğru olup olmadığına dair bir işaret arıyorsanız değnek ası buna kocaman bir evet diyor. Onu söylemiş olayım. Enerjinizi ve tutkunuzu kullanın. Pardon, şu sandalyeyi teklemem gerekti. Bunu zaman zaman yapıyorum. E, kusura bakmayın. Evet. E, belli bir işe başlamadan önce her şeyi e, planlamayı tercih etseniz bile bu kart içgüdülerinizi dinlemenizi ister. E, farkındaysanız iç sesinizi dinleyin diye fincanınızda da çıkmıştı. E, sizi iyi, size iyi gibi geliyorsa e, muhtemelen iyidir.
Aşk hanesi ise böyle ilişki, ilişkiye yönelik e, olumlu gelişmeleri temsil eder. İlişkide daha önce e, açılamayan bir sayfa artık açılabilir. İlişkiyle ilgili yeni kararlar, işte nişan, evlilik olsun veya çıkma teklifi gibi e, olumlu adımların da habercisi olabilir. Eğer bu kart sana çıktıysa ki çıktı, aşk hayatında büyük ve mutlu bir e, başlangıç yapma şansına sahip olacak veya beklediğin e, olumlu gelişmeyi yakın gelecekte yaşayacağın, yaşayacağını da müjdeler. E, küçük görünen fırsatlara böyle daha fazla dikkat e, et. Bu fırsatlar seni refaha da götürecektir arkadaşlar. Evet e, yengeçler, İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz, abonelikleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.